Birkaç gün önce yalancı ana arı yapmış arımızı silkelemiştik. Ee, dostlar, şimdi ona bir ana arı vereceğiz. Ee, yalnız hiç yapmadığımız bir şey, ilk defa e, yöremizin arısı olmayan İtalyan ana arısı. Maalesef bunu bulabildik ancak. Bunu bulabildiğimiz için biraz da şanslı hissediyorum kendimi. Deneyeceğiz. Hiç yapmadığım bir şey dediğim gibi benim e, şöyle kek yeri buradan açılıyor. Yeni sistem böyleymiş. Ben de ilk defa görüyorum. Burada ana arımıza bakalım diğer arılarımız kabullenecek mi? Ne olacak ilerleyen zamanda? Ana arımız yumurta atacak mı? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Şöyle ben ana arımızı buraya iki ara çıtanın arasına sıkıştırıp kek yerini açtım şu anda. Zaten ana e, arılarımızın sesini duyuyorsunuzdur umarım. Ana arı olmadığı zaman arılarımız maalesef böyle ses çıkartır. Şimdi birazdan hepsi bu kutunun üstüne doğru gelecektir. Ana arı diğerlerinin sesini duyunca. Dediğim gibi ilk defa hiç yapmadığım bir şey yapıyorum. İtalyan ırkı bir ana arı bulabildim ancak. Birkaç gün sonra çıkmış mı, yavru atmış mı tekrar kontrol etmeye geleceğim. Şu anda yavaş yavaş arılarımız gelmeye başladı üzerinden. Dediğim gibi kek yerinde açtık. Oradan ana arımız inşallah çıkacak. Yumurta atmaya başlayacak. otuz bir Temmuz'da silkelemiştik bu arımızı yalancı anaya gitti diye. bir Ağustos'ta da bulduğumuz hazır döllenmiş İtalyan bir ana arı vermiştik. Şimdi arılarımız ana arımızı çıkarttı mı diye kontrol edeceğiz. Aynı zamanda arılarımıza yem de vermiştik. Baya baya tüketmişler yemi. Az bir şey kalmış. Şuradan bir arılarımız sarmış kutuyu ama acaba ana arımız çıktı mı içinden?
Evet. Keki bitirmişler. Ana arımız çıkmış kutudan. Şimdi şöyle kısa bir kontrol yaparak ana arımızı görmeye çalışacağım. <clears throat> İnşallah kabullendi arılarımız ana arımızı. Şöyle sarı bir renge boyamışlar ana arımızı. Ben hiç pek ee, arı, ana arı boyama taraftarı değilim. Pek boyamıyorum arılarımı. O yüzden şimdi kolayca görebileceğimi umut ediyorum. Ee, bir Ağustos'ta verdik. Bugün üç Ağustos. Bakalım ana arımız kutudan çıkmış. Arılarımızın vızırtısı kesilmiş. Sesi yok. Burada şerbet var. Muhtemelen ana arı burada değil. Polen var çünkü. Burada da değil. <clears throat> Polen burada olduğuna göre bunun karşısındaki çıtadadır diye tahmin ediyorum ama biraz arı yoğunluğu da burada da var. Ana arımız burada da olabilir. Ee, dediğim gibi sarı renkli olduğu için, boyadıkları için ana arıyı görürüz diye tahmin ediyorum. Evet, burada kızımız gayet güzel arılarımızın içinde geziyor. Şu an muhtemelen kovanı belki de yeni çıktı. O yüzden kovanı dolaşıyor. Hiç rahatsız etmeden kapatacağım. Birkaç gün sonra tekrar <clears throat> ana arımız yumurta attı mı diye kontrol amaçlı bir daha bakacağım. Çok güzel ana arımız çıkmış e, kafesinden. Arılarımız da onu kabullenmiş görünüyor şu anda. İşte dediğim gibi inşallah e, yumurta atmaya da başlayacak. Seneye bir kolonimiz eksik değil. Bir kolonimiz daha olarak fazla olarak gireceğiz inşallah. Şöyle şurubunu gene bırakayım arılarıma. Evet, bu ana arımız yumurta atmış mı onu da kontrol için tekrar video yapacağım. Evet, iki Ağustos'ta döllenmiş İtalyan ırkı ana arı verdiğimiz arı bu.
Yem de vermiştik aynı zamanda. Yemi tüketmişler arılarımız. Yoğunluk var. Zaten gelen ana arımızı ya biz göremedik, duvarda saklanıyor ya da işçi arılar beğenmedi. Ana arıyı öldürdü. Başka bir ihtimal gelmiyor aklıma. Yani saklanıyor olma ihtimali biraz zayıf. Çünkü öyle olsa günlük yumurta olması gerekir. Maalesef günlük yumurta da yok çerçevelerde. Ama ben kutudan anarımızın çıktığını gördüm. Hatta video çektim ona. Şu an için göremedim. Bir süre sonra tekrar bakacağım bu arımıza.